Yorgunluktan bittim ben oğlu. Çalışamayacağım. Ben bir çay pişireyim de kendimize gelelim. Yes, plus. What a good idea. <laughs> çalışa çalışa Türkçeyi unuttun değil mi? Sabit abi çay demleyeceğim. Sen de içer misin? Soru? Soru şu. Çay içer misin? So soru. Did you say something? Tabi tabi, ne diyorsun? I can't understand you exactly. Ney? Şaka mı takılıyon? Are you a wise guy or not, Sansar? <laughs> Abo! <Tabii>, sabit <laughs> abi bak, gırgırın sırası değil. Bir haftadır İngilizce vizesine çalışıyorum. Kafayı yedim zaten. <laughs> Please don't disturb me. I've got to sleep. If you will say nothing, no problem. <gülüyor> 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 İyi akşamlar. Recep, if you don't mind, could Haydar makes us study for a while. Buyur. Please Recep, we need some help immediately. <gülüyor> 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 yes, no fun, fun, fon. Öf! I am serious Recep, don't you hear me? Öf kısmını anladım bak, çok sıkılmışsın besbelli. Onu mu diyorsun? I tell you Cansu, his he head is only a big bubble. Yeah! <laughs> şey, ne? Anlamıyorum ki. Sizi anlamıyorum bacılar. Idiot. Hmm. Zannımca benim hakkımda kötü bir şey dedin. Ne dedim bilmiyorum ama o sensin Ayten Bacı. <laughs> Recep? Zeliha yenge. Hı. Evde herkes benimle inadına İngilizce konuşuyor. Ne kadar çalışsam da anlamadığımı biliyorlar ya. Oy, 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 my little <laughs> poor boy. Who did upset you? Tell me, ha? Huh? Abo, sen mi yenge? Yes, Mito. Why the move? Why do No! Watch that, bia! Keep quiet. Go home, you lost. Abo! <laughs> I prepared a tea for you. Let's drink en fil Nalga kes kış kış. Sabit abi. Kimseyi anlamıyorum. Kimse de beni anlamıyor. İngilizceyi sökmem lazım. E? there is no tea here. Sansar. Are you joking? Allah ay kük diyorsunuz. You will see your day, okay? <laughs> Abo kabusmuş be. Sağmış. Haydar! Kalk hem mi oğlu? Aydar. Hem oğlu duyuyor musun? Mu? Pi noktası eğrilik yarı çapı mı? Buyur. <laughs> ayak yoluna gidip kutupsal eksenimiz simetrileye yok. Buyur. Negatif hem oldu negatif. <laughs> haydar. Sana bir şey söylemek istiyorum Haydar. Kosinüs. Sana karşı hissettiklerimi bir düşündüm de. Galiba, galiba ben de seni seviyorum. Abu, Türev misin? Ne? Neyse, ne düşünüyorsun? Karının dört kişisiyim. Dikdörtgenler prizmosuyum. Haydar, ne demek istediğini anlamıyorum. Daha anlamlı bir şeyler söylesen. Ha? Fonksiyon X'in bütün pozitif değerleri tanımlıdır Armağan. Ne? Haydar, sen benimle alay mı ediyorsun? Negatif, negatif. Rasyonel kesir haline getiriyorum. Vallahi küpüyle çarpmıyorum. Evet. Alay ediyorsun. Sana duygularımı açtığım için pişman. İyi geceler. Arman, FX evrüsünün fonksiyonu yanlış hesapladın. Arman. <laughs> Çok kötü bir kabus gördüm ya oğlu. Bir türlü ne dediğimi anlatamıyordum. Ben de. Ben de bir türlü ne dendiğini anlamıyordum. <laughs> Yorgunlukta sinirlerimiz bozuldu herhal. He. Ee, yatıp uyusak Iıı, mı? Olmaz Haydar. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Yarın son vizeler. Hadi gayret. Yeter yeter. Gözlerinizin feri kaçacak. Beyninizin suyu çekilecek. Ne biçim okulmuş bunlar? Çekip alacağım hepinizi. Fülüşler de hala çalışıyorlar. Mühendis olacağız diye bu kadar da yorulunmaz ki canım. Allah Allah. Olmayı verin. Kızları evlendiririm. Size de açarız birer dükkan oturursunuz başına. Herkes mühendis olmuyor ya. Allah Allah. <laughs> yeter.